Hal projemizde zemin katta ürün giriş ve çıkış alanları, içinde bulunduğumuz 450 metrekarelik mezat alanı, 6 adet soğuk muhafaza odası, 1 adet müzayede öncesi soğuk muhafaza odası, 1 adet eksi 22 derece soğuk muhafaza odası, tartım alanları, 5 adet perakende satış dükkanı ve 145 metrekarelik bir terasla birlikte restoranı bulunmaktadır.
Tabii özlenen bir yatırımdı. Tekirdağ Süleymanpaşa ilçesi deniz hattını çok daha aktif kullanabilecek bir ilçeyken özellikle su ürünleri noktasında çok daha farklı yatırımlara ihtiyaç duymuşken böyle bir yatırım ilçemizde yaşayan 205 bin hemşerimizi, ilimizdeki 1 milyon, bölgemizdeki yaklaşık 2,5 milyon hemşerimiz için önemli bir yatırımdı. Allah nasip ederse ki Büyükşehir Belediye Başkanımızla bu konuyla ilgili birkaç defa konuştuk. Sayın Valimize de arz ettik. Önümüzdeki Şaraphane iskelesine de balıkçılarımızın balıklarını indirebilecekleri bir hale getirebilirsek o zaman bu sistem, bu hal tüm Trakya'ya hizmet verebilecek, belki Marmara'da, İstanbul'a hizmet verebilecek bir hale gelecektir. O konuda da Büyükşehir Belediye Başkanımızın da bizim de görüşlerimiz de aynı. İnşallah biraz emek vereceğiz belki ama bunun altından da üstesinden de geleceğimize inanıyorum. Süleymanpaşa tüm Trakya'da gerçekten yükselen bir değer içeriyor. Biz Süleymanpaşa'da elbette siyasi görüş ayrılıklarımız olabilir. Büyükşehirimizle ilgili birimiz başka partinin belediye başkanıyız, birimiz başka bir partinin belediye başkanıyız. Ama şehrimizde yaşayan 205 bin hemşehrimizin ortak değerleri söz konusu olduğunda birlikte hareket edebiliyoruz ki bugünkü açılışa ben de katılmaktan gurur duydum, onur duydum Süleymanpaşa'da yaşayan bir kardeşiniz olarak. İnşallah Mart ayı, Nisan ayı, Haziran ayı Tekirdağ'da, Süleymanpaşa'da birçok yatırımların açılışının yapıldığı, birçok hizmetlerin temelinin atıldığı aylar olacak. Ben şehrimiz gerçekten hızlı bir şekilde değişimin içerisinde, bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımızla koordineli çalışabiliyoruz. Belediye meclisindeki diğer belediye başkanı arkadaşlarımızla da koordineli çalışarak Trakya'da gerçekten, hatta Marmara'da farklı bir hizmet anlayışını ortaya koymaya çalışıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun. Eyvallah. Şöyle bir gerçek var. Bunu biz de zamanında çok eleştirdik. Hal yapılır ki süreç içerisinde biraz süreç aldı. Sizler de biliyorsunuz. Bunu farklı bir siyasi partinin belediye başkanından duymak belki farklı olabilir ama ben söylemek zorundayım. Maalesef ihale yasasına siz çok fazla müdahale edemiyorsunuz. Siz şu ihaleyi bu alsın veya bu işi bu yapsın deme şansınız yok. Dolayısıyla belki bu yatırım çok daha erken de açılabilirdi ama belli başlı işte özellikle bu ihale konusundan kaynaklı sorunlardan biraz aksamış oldu. Ama sonuçta hedef hasıl oldu.
Herkesin bildiği gibi maalesef bu avantajımızı çok iyi kullanamıyoruz. Birçok nedenleri var. Ama Tekirdağ'a geldiğimiz zaman Tekirdağ'ın bir özelliği var. Tekirdağ iki denizden komşu altı vilayetten bir tanesi. Nedir bunlar? 135,5 kilometre Marmara Denizi'nden hemen sarayda 2,5 kilometre Karadeniz'de komşu bir ilçe. Bir ilin büyük şehrimiz. Böyle bir yerde de elbette balık üretiminin, balık avının, balıkçılığın çok bir önem arz etmesi gerekiyordu. Biz özellikle buradan hareket ederek bu yatırımı gerçekleştirdik. Şimdi şunu arz etmek istiyorum. Tam 195 tane balıkçı teknemiz var. Bunun 11 tanesi göletlerde, 183 tane, 184 tanesi de denizlerimizde. Böyle bir avantajımız var. 1538 tane resmen kayıtlı balıkçımız var. 7722 tane de amatör balıkçımız var. Yani 9291 tane balıkla iştigal eden, ayrıca bunlara ilave silah arkadaşlarımız var. Ayrıca bunlara ilave olarak amatör olta balıkçılarını koyduğumuz zaman ve bu balıkçı esnafı olarak parakende satan ve onunla çalışan bütün bu arkadaşları koyduğumuz zaman Tekirdağ ciddi boyutta su ürünleri konusunda etkin bir yer işgal ediyor. Biz de bu gerçeklerden hareketle bu çalışmaya başladık. Ama başlarken bir şey yapmamız gerekiyordu. Öncelikle bir altyapıyı yenilememiz gerekiyordu. Düşünün, ben Tekirdağ'ın 17 bin nüfusunu bilen birisiyim yaşım gereği. Yani 1955'li yıllarda, 1950'li yıllarda 17 bin nüfus olan Tekirdağ'da 9 tane tonozdan denizden kanalizasyon akıyordu. O zamanlar deterjanlar yok, kimyasallar yok, akvaryum gibi deniz vardı. Ama gelin geçen yıllar içerisinde Tekirdağ'ın nüfusu 205 bin oldu. Yine 9 yerden denize kanalizasyon gidiyor. Biz o kanalizasyonda olan, bu kanalizasyon haline gelmiş olan Tekirdağ'da biz burada balık yemeye çalışıyorduk. Biz burada çocuklarımıza denizde yüzmeye çalışıyorduk. Ne yaptık? İşte büyükşehir olmanın verdiği avantajlarla beraber Tekirdağ'ın bu kaderini değiştirerek geçen dönem 610 kilometre altyapı yaparak artık özellikle 17 Kasım, 17 Temmuz 2017 tarihinde batı biyolojik arıtmayı yaparak Tekirdağ'ın bütün kanalizasyonu denize akıtmadan kaldırıp oraya verdik. Deniz temizlenmesi gerekiyordu. Bu batı arıtma.
Doğu arıtmayı da Allah kısmet ederse 2 ay sonra açacağız. Yani buradan Yenice'ye kadar bütün sahilleri artık kesinlikle kanalizasyonu arıtma tesislerine vereceğiz. Şeyde arıtma tesisimiz var Marmara Ereğlisi'nde. Bu sene yeni çiftliğe arıtma tesisi yapacağız. Buradan Şarköy'e gittiğimiz zaman Şarköy'de arıtma tesisimiz tamamlanmak üzere. Yani bütün bu sahil boyunda 200 kilometre hatta Tekirdağ'ların denizi kirletecek hiçbir şey kalmadı. Ve Tekirdağ'da gördük ki zaman zaman balıkçı kardeşlerim daha iyi bilirler. Yeni yeni uzun zamandır görmediğimiz balık türleri çıkmaya başladı. Kolyozdur gibi veya uskumru gibi. Ve bunu tamamladıktan sonra bizim mutlaka bir balık ürünleri haline ihtiyacımız var dedik ve burasını yaptık. Bugün de Allah'a şükür bak, beklediğimiz sabırsızlıkla, kolay değil arkadaşlar. 4 sene sürdü ama demin Sayın Başkanım dediği gibi bazen şansınız yaver gitmiyor. Müteahhitler de el değiştirdi, 2 defa değiştirdi. Ama öyle sabırsızız ki ben buraya 1250 defa gelmişim. Saydım bunu. Bunu çok sabırsız davranarak yani. Çünkü benden daha sabırsızlar benim balıkçı kardeşlerim de yani. Şimdi burayı tamamladıktan sonra ikinci bir yatırımımız oldu. Bu 3 tane yatırımı size arz ettikten sonra kısaca bir konum daha var. Ondan sonra konuşmamı bitirmek istiyorum. İkincisi, Sayın Tarım Daire Başkanım da burada yeni emekli oldu. Hacı Bey'in de bize çok katkıları vardı. Hayvancılığa büyük destek yaparak Türkiye'de Tekirdağ'da mevcut 325 bin dönüm meranın 117 bin dönümünü ıslah edip hayvancılığa kaba yem desteği verdik. Bunun dışında yem bitkisi, bezelye tohumu ve bütün hayvancılığı geliştirerek bugün Malkara'da Türkiye'nin ikinci büyük et kombinasını devreye soktuk. İkinci büyük et kombinasını devreye soktuk. O da bir yatırımdı. Bunun dışında hem tarım desteklerimiz oldu. Bu konuda da meyve toptancı sebze meyve halini açtık. Yani Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin bu 3 tane ciddi yatırımı tarım ve hayvancılıkta önde olan bu Tekirdağ'ımıza yakışan en önemli yatırımlardı. Şunu unutmayın arkadaşlar, Tekirdağ arazisinin %62,6'sını tarımda kullanan birinci il Türkiye'de. Öyle değil mi Sayın Tarım Müdürüm? Durum böyle olduğu yerde bizim Tekirdağ'da tarım ve hayvancılığı mutlaka ön plana tutmamız lazım. Ama şimdi geldik denize. Denizimiz temiz. Daha da temiz olacak. Bundan emin olun. Deniz mavi gözlü kentin mavi gözlü insanları kadar temiz olacak. Bundan şüpheniz olmasın.
Tabii ki burasını şimdi birçok imkanlarla az evvel daire başkanımız, genel sekreter yardımcısı anlattılar. Gerçekten artık o çadırlarda, o uygun olmayan şartlarda bizim kalkıp artık balık toplamamız, mezat yapmamız, toplamamız doğru değildi. Benim Tekirdağlı hemşehrilerime, balıkçı hemşehrilerime mutlaka böyle modern, böyle güzel, gururla mezat yapacakları, gururla balıklarını getirebilecekleri bir yere ihtiyaç vardı. Bu yere de getirmiş olduk. Bundan sonra zaten ne yapacağız? Önce ihracat belgesi almaya çalışacağız balıkçılarımıza. En azından burasını bir su ürünleri ihracat merkezi haline getirmek istiyoruz. Ayrıca yine balıkçı kardeşlerimizin balık ürünlerini satabileceği bir destek vereceğimiz bir çalışma içerisinde olacağız. Bütün bunlar Tekirdağ'da çok şeyin değiştiğini göreceksiniz ama daha önümüzde 3 sene var. 3 sene daha var. Çünkü bizler buraya 5 yılına geldik. 5 yıl sonra 2 sene geçti. 3 sene içerisinde de ne söz verdiysek onu yerine getireceğiz. Çünkü Tekirdağ her şeyin iyisini hak ediyor.
Evet, değerli dostlar, bugün yine güzel bir gün Tekirdağ için. Sevgili başkanımızın ifade ettiği gibi geçtiğimiz günlerde sebze ve meyve alinin açılışını yaptık. İşte Sami Başkan burada, pazarcı odası. Yine hayvancılığın merkezi olan Tekirdağ'ımızın Malkara'da Türkiye'nin ikinci et kombinesinin açılışını gerçekleştirdik. Bugün de eksik olan Sacay'ın üçüncü ayağı ve ülkemizin üç tarafı denizlerle kaplı olmasına rağmen maalesef denizi iyi kullanamadığımız bir ortamda Tekirdağ'da yıllardan beri eksikliğini hissetmiş olduğumuz su ürünleri Balıkçı Ali'nin açılışını yapacağız. Ben utanıyordum, üzülüyordum. İşte seçim çalışmalarında ve sık sık ara sıra gidiyoruz, dolaşıyorduk oradaki çadırda yapılan mezatı içimiz sızlıyordu. Tekirdağ'ımıza yakışmıyordu. Ama böyle güzel ve nezih bir tesisle beraber Tekirdağ'ımız bir tık daha yukarı çıktı. Emeği geçenlere ben sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza, değerli meclis üyelerimize ve değerli bürokratlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Evet sevgili hemşehrilerim, Tekirdağ'ımız için güzel bir tesis. Biraz geç oldu. Bizler de sık sık geldik başkanımızla beraber ara sıra kontrol gezmeye. İşte malum pandemi ve ekonomik açılardan geçmiş dönemde yürütmenin almış olduğu karar istinaden müteahhitlerin elini kolunu sallayarak, ihale alan müteahhitlerin elini kolunu sallayarak o ihaleden hiçbir sorumlu olmadan çekip gitmesiyle beraber birçok yatırım ülkemizde böyle gecikmeli de olsa bugün açmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Ama geldiğimiz noktada daha yapılacak çok iş var. İşte yakın zamanda herhalde sevgili başkanım Süleymanpaşa Otogarı'nı açacağız herhalde. Yine Çorlu'da sebze meyve yeriyle ilgili çalışmalar devam ediyor. Orada da aynı şekilde. Yani Tekirdağ'ımızın her tarafında büyükşehirimizin ve ilçe belediyelerimizin yapmış olduğu tesislerle beraber yükseldiğini ve büyüdüğünü, geliştiğini hep beraber göreceğiz. Ve bize düşen bir görev varsa Ankara'da bizler onların takipçisiyiz sonuna kadar. Sen ben değil, biz olmak zorundayız, birlik olmak zorundayız ve her şeyi Tekirdağ için gerçekleştirmek zorundayız. Ve hatırlar Sayın Başkanımız, balıkçılarımız bira bismillah demek için açılacakları gün hem Kumbağ'da hem de Süleymanpaşa'daki törende bir şey söylemiştim. Sayın Valimize yine buradan sesleniyorum. Birkaç defa da görüştük kendisiyle. Eğer bu güzel tesisi taçlandırmak istiyorsak, Süleymanpaşa Belediye Başkanımızın ifade ettiği gibi bu Şaraphanenin iskelesinin bu tesisle kombine edilmesi gerekiyor. Ki o zaman burası tam dört dörtlük bir tesis olsun. Biz diğer bürokratlarımızla ilgili, jandarma ile ilgili ve şeylerle ilgili, kıymetle ilgili yeni bir yer açabiliriz, bulabiliriz. Ama yakışan bu tesise o balıkçılarımızın daha ürünlerini, denize tuttuklarını getirip mezata ulaştırma anlamında bu iskelenin bu tesise bir an evvel kazandırılması gerekiyor. Bize düşen bir şey varsa o günde noktadayız. Bakanlık nezdinde de ne gerekiyorsa yapmak bizim boynumuzun borcu diyoruz. Çünkü bizim bu büyüdüğümüz, güçlendiğimiz, doğduğumuz topraklara borcumuz var. O borcu hep birlikte ödeyeceğiz. Ben demeden biz diyeceğiz, birlik olarak buranın daha iyi şekilde nasıl ilerlemesi için yaşayan halkımızın daha müreffeh bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yaşamını sürdürebileceği bir topluluk ve bir şehir yapmak bizim boynumuzun borcu diyorum. Sayın Başkanım, değerli konuklar, Genel Başkanımız bugün Uşak'ta, sabah görüştük. Sizlere selamlarını iletiyor. Yine ilimizin Genel Başkan Yardımcısı Parti Sözcümüz Faik Öztürk bugün Çorum'da ekonomi masasında. Onun da sizlere selamlarını ileteyim, üzerinde kalmasın. Aslında söze daha başlamadan aktarmam gerekiyordu ama tesisin vermiş olduğu heyecanla, evet bu tesisin vermiş olduğu heyecanla herhalde atladık. O sorunun üzerinden gidermiş olayım. İnşallah önümüzdeki haftada Sayın Genel Başkanımızı Tekirdağ'ımızda misafir edeceğiz. Güzel bir çalışma ile ilgili burada olacak. Tekirdağlı hemşehrimiz olacak.
Yapılan çalışma sonucunda sizler de göreceksiniz ki bizler ülke için çalışıyoruz. Hepimiz sizler gibi ülke için çalışıyoruz. Önemli olan taş üstüne taş koyan. Kim varsa başımızın üstünde yeri var diyoruz. Ve bu güzel tesisin yapılmasında, planlanmasında ve bugünkü açılışında emeği geçen en alttan en üstüne kadar bütün emekçilere teşekkürlerimi sunuyorum.